Yani onun için ben ısrarla altını çizerek söylüyorum.
Misafirlerimiz var.
Başarının ölçüsü nelere sahip olduğun değil, nelerden vazgeçebildiğindir. Bunun için sen başarılı gözükmüyorsun.
Son zamanlarda işe güce dalmıştı. Onun için gelemiyordu, biliyor musun?
Böyle zeytinin şeye doğru yapalım da belki boyu. Kahveci Abdullah'ı tanıtmadın değil mi?
Çok köpek yapmışsın ya.
Oluyor.
Sizin keyif yok.
He, az bir dakika. He. Burada şeyini de.
Erkenden başladın götürme emmi.
Yusuf için diyor ki bunu kandırır kullanırlar.
Muhlama geldi arkadaşlar.
Aha. Hey maşallah.
Yusuf da duyuyor mu?
He he. Yusuf yok, duymuyor orada.
Burada dur.
Yusuf. İHB.
Ne? Ich bin gut.
Ha.
Akrabalık var mı ya? Sıtkı amcayla
Çok abisi diyor.
E sen abisi mi?
E tabii yani.
Bir küçük abisi diyorsun.
Yok yalan ben.
Demin öyle dedi.
Allah Allah. Evet, sevgili İbocuğum.
Ha.
Göstermiş olduğunuz misafirperverlik, ilgi ve alaka bizim buradan ayrılmamızı zorlaştırıyor. Fakat ne yapalım ki şartlar böyle gerektiriyor.
Çok duygusal konuşma. Ağlatacaksın bak.
Bu arada Mehmet lafa giriyor. Kendisiyle bir konuşsun. Size çok teşekkür ediyoruz.
Abi tamam bir şey demiyorum da çok duygu şey yapma. Zaten duygu yüklüyorsun.
He. Şimdi ağlamayıp da ne edelim?
Evet. Yani memimizde dörder tane kaldı. Hey gidi abi. Ben de.
Ben başörtü izlemiyorum. Film olsa çıksın, 100 binim yesin.
Evet İbocuğum. Burada fotoğraf çektirmişti daha Kenan'la beraber şey.
Ha.
Nihat Kamber.
Gibi.
Evet.
Öyle gelsin ya.
Böyle gel geri ver geri götür bir.
Tamam. İstanbul'dan beraber oluyor, geliyorsun. Orada görevin nasıl senin?
İstanbul'da turizmle uğraşıyorum. Bir de taksi var bende.
Mehmet bir meyve.
Nereden yardım gelecek bana? Yeri göğü yaradan Rab'den gelecek yardım.
Evet.
Şerefe.
Şerefe.
Şeref yanımızda.
Kaçmak.
Lar,
Ha, kaçmak.
La kaçmak.
kaçmak.
Ya. O da o ip ıslak olmuştu buraya geldiğinde. <laughs>
Hasan, kapalı, kapalı door lütfen.
Bir müsaade et de sen sigara içiyor musun ya? İçiyor, içiyor.
Dışarıda açıyor.
Ben de yok
Dışarıda içiyor bak.
Kapalı.
iyi beraber
Dur.
Az.
Jüri de bir misal yol ver de beraber içsinler.
yaptım. Yok yok.
Hepsi.
Tamam çek resmini.
Evet, wait.
Problem yok.
John Wayne.
Natural. Yeah, flush.
Meşhur olacak şimdi Ahmet. Ha.
Amerika'dan film şey teklifi gelecekmiş Ahmet'e.
No, too much. Wait, wait, wait.
Olmadı, bir aldı baştan bir daha. Ya neyse.
Atıf abi ya.
Kaçkar Dağı'nı buradan geçerken akşama bir yaktım. Olan şarap, elma, muhabbet. Hep CD'de var. Ara sıra koyar böyle. Ağlarım o geçmiş günlere.
Son günümüzde hava yağıyor. Sis ve duman etrafımızı sarmış. Güzel bir gün geçiriyoruz. Yarın sabah inşallah Ordu'ya geri döneceğiz. Şu anda yağmurun sesini dinliyorsunuz. Hemen tepelere kar serpintisi başladı.
Ne bileyim, tut da bunu bir. Ay pardon. Elim boş değil ki.
Boş boş, tamam. Fazla
İki tane.
kışlık odun ihtiyacımız yavaş yavaş geliyor. Bugün vana kapatma son gün.
Görüyor musun Atıf onlar?
Hadi götür onu da getir. Bütün. Böyle.
Bak. Burada dursun. Başka bir şey yok. Bunlar ne olacak?
Neler?
Atıyor.
Hey.
Yine sisli bir havada, yağmurlu bir havada kavrundan ayrılıyor.
Bunu nereye götürelim?
Ver ver.
Sıcak sıcak eğilir ya.
Aha.
Sıcak eğilir, sıcak.
Şeyin sıcaktı o da. Şeyin arkasındaydı. Sobanın orta.
Bat ulan bat!
Ne?